Allah Sayın Diyanet İşleri Başkanı önce altındaki zırhlı Mercedes'i satsın. Türkiye'de kaç bin tane cami var? Ben Sünniyim. Kaç bin tane cami var? Hangisinin altında bir tane aşevi var? Sayın Diyanet İşleri Başkanı kimin adamı? Sayın Cumhurbaşkanı'nın adamı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yıllar önce Cumhurbaşkanı olmadan önce rahmetli Necmettin Erbakan'ın partisinde siyaset yaparken demokrasi araç mı amaç mı olacaktı diye bir söylemi var. Demokrasi onun için amaç mı araç mı? Kemalizm ve laikliğe karşı olan bir jenerasyonun bugün Cumhurbaşkanlığı makamında oturduğunu görüyoruz. Demokrasi bir amaç değil bir araç olarak kullandılar. Bugün iktidardalar. Diyanet İşleri Başkanı'nın bugün bunu söyleyebilmesi Cumhurbaşkanı'ndan ve mevcut iktidardan cesaret aldığını gösterir. Adolf Hitler'i iktidar yapan Nazi Partisi'nin propaganda bakanı Joseph Goebbels diyor ki, yalan söyleyin ve bunu tekrarlayın. Mutlaka inanan çıkacaktır. Bakın vallahi billahi bu sokakların kalabalık olduğuna, A V M'lerin kalabalık olduğuna bakmayın. Kapitalizm var ya, hard kapitalizm diyor bir tane Kürt kökenli bir vatandaş. Hard kapitalizm, herkesin borcu var. Ben de dahil. Çaykur zarar ediyor öyle mi? O zaman Lipton fabrikasına niye yer verdin Rize'de? İngiltere'de çay yetişmez. Dünyanın çay ticaretini İngilizler kontrol eder. Turkcell'in ve Cengiz İnşaat'ın kredi, e, vergi borçlarını neden sildin kardeşim? Benim de vergi borcumu sil. Onlardan alacağın vergilerle üç tane daha Osman Gazi Köprüsü yapardın. Ben Osman Gazi Köprüsü'nden niye fahiş parayla geçiyorum kardeşim? Öyle meydanlara çıkıp Kur'an-ı Kerim sallamakla olmuyor bu işler. Kaç tane fabrika kurdun yirmi yılda? Ben Atatürk'ün kemikleri sızlamıştır. Allah ona rahmet eylesin. beş kuruş para almadan o kadar fabrika kurdu bu ülkede. Okuduk, gördük, biliyoruz. Yazık, insanın içi acıyor yani.